Buradan da gelen oyuncuları çekeriz. Çünkü enişte çekmediği zaman konuşuyor hep. Biz de çekemiyoruz. Dur dur, çık çık çık.
Komple hep beraber uçsaydık buradan denize.
Ya var ya.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Tabii bak. Hüseyin gitti, Oğuz gitti, Oğuz gitti. Onlar geçebilir mi?
Enişte yerine geç. Röportaja geliyor.
Kaydı solda.
O köşe çok köşe.
Üç büyükler
Eğdir birini. Bir dakika, bakmıyorlar ki.
Tamam başkanım. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Tamam mıyız?
Tamam.
Abi sen de nasıl
NTV demiştin değil mi?
Evet.
Tamam, bitmedi daha.
Peki Ali'yi alabilir miyiz? Ali nerede? Geliyor, onu çağırabilir miyiz ya? Evet, çağırabilir miyiz? Ali alalım 2 dakika.
2000, 2001 ve 2003 son 4 maçımızı biliyorsunuz. Biraz genç bir takımla oynadık bu hazırlık olsun diye. 2002 ve 2003 doğumlu ağırlıklı oyuncularla oynadık. Şimdi bir ara kamp yapıyoruz. Ben önce hem kulüp hocalarına hem kulüp başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Bu sıkışık dönemde de bizi kırmadılar. Bu ara kampa toplanması için izin verdiler. Çok hep herkese teşekkür ediyorum. Amacımız Avrupa Şampiyonası grup elemelerinden çıkmak ve Avrupa Şampiyonası'nda Ümit Milli Takımı en iyi şekilde temsil etmek. Bugün 3 günlük bir kamp yapacağız. Perşembe günü oyuncuları dağıtacağız. Daha çok oyunun 4 safhasıyla ilgili bir çalışma gerçekleştireceğiz. Biraz da taktik anlayışla ilgili çalışacağız ki oyuncuların ne istediğimizi pratik anlamda iyice anlayabilmelerini sağlamak adına iyi bir kamp olacağını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam 28 Ocak'ta rakipler belli olacak.
Evet.
Üçüncü torbada yer alıyoruz.
Evet.
Kura çekimiyle ilgili neler söyler?
İşte 28'inde bir kura çekilecek. Ben kimin çıktığıyla önemli, çok önemsemiyorum. Tabii ki güç dengeleri uluslararası seviyede farklı. Çok iyi takımlar var. Bizim önemli olan bu gruptan çıkabilmemiz yani. Çıkabilecek bir oyun anlayışına ve kadro yapısına sahip olmamız çok önemli. 28'inde çekilecek. Hep beraber göreceğiz bakalım ne olacak yani.
Hocam bu sezon kulüplerin içine düştüğü mali durumlar biraz da genç oyuncuların daha öne çıkmasını, belki daha fazla şans bulmalarını sağlayacak ve sağlıyor da.
Evet. Evet.
Şimdi 2001-2003 yıl arası doğumlu 19-17 yaşındaki oyuncular daha fazla göz önünde, daha fazla dikkat çekiyorlar ve daha fazla izleniyorlar. Onlarla ilgili gelişimde psikolojik olarak nasıl farklılıklar görüyorsunuz? Var mı değişim?
Yani bu söylediğiniz Süper Lig için çok geçerli değil. 21 yaş altı oyunculara baktığımız zaman süre almaları çok sınırlı. Bir alt ligde, PTT Ligi'nde daha çok oyuncular süre alıyorlar. Bu da önemli. Yani o ligde oynamaları önemli ama bazı şeyler de zorunluluktan çıktı. Bu bir plan ve program dahilinde olan şeyler değil. Ha, bizim şunu yapmamız lazım. Ben her seferinde ısrarla söylüyorum. Yani bizim misyonumuz ve vizyonumuz antrenör eğitimi ve genç oyuncu gelişimi olmalı. Önce kendi çocuğumuza bir şeyler vermeliyiz ki ondan bir şeyler isteyebilmeliyiz. Hem ligde oyuncuların, genç oyuncuların süre almaları çok önemli. Hem de milli takıma katkıları özellikle alt yaş gruplarında çok önemli. Bu havuzdan çok sağlıklı, bu havuzun çok sağlıklı bir yapı olduğunu ben düşünmüyorum.
Peki.
Yani özellikle hani biz işte genç oyuncu gelişim merkezi adı verdiğimiz kulüplerin mutlaka zorunlu hale getirilmesi gereken oyuncuların gelişimine her yönüyle katkı sağlayabilecek bir yapının oluşturulması Türk futbolu için olmazsa olmaz. Yani bu çok ayrı bir konu ama oyuncuların uluslararası seviyede yarışması lazım.
Hı hı.
Biz çok lokal kalıyoruz yani. Hem kulüplerimizin hem oyuncularımızın uluslararası seviyede yarışabilecek ortamlar ve platformlar yaratmalıyız.
Anlıyorum hocam. Peki teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi antrenmanlar.
Kaç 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 Ege. Ege İstanbul.